Merhaba arkadaşlar. Bugün Lulu'yla arkadaşıyla beraber bir şeyler yapacaklar. Ben de onlara yemek hazırlıyorum.
Gazeteci Barış Pehlivan. Açıkça Perşembe 21'de, Açıkça Pazar 20'de Halk TV'de.
Aa bak Lili kim gelmiş? Merhaba. Hadi oyun oynayalım. Hadi. Anne oyuncaklarını getir. Bir sana, bir sana, bir sana, bir sana, bir sana, bir de sana. Bu da senin. Hadi siz oynayın. Bir de onlar oyun oynasın. Biz de yemek pişirelim. Ama baba böyle miydi? Hadi bakalım. Çocuklar yemek hazır. Oyuncakları toplayın. Oyuncaklarınızı toplayın. Tamam anne. Topladık anne. Bir oyuncağını da getirebilir miyim? Tabii ki kızım. Hadi bakalım.
4 Kasım Perşembe saatler 13.40'ı gösteriyor efendim. Bir son dakika Sanığı, Tosuncuk Mehmet Aydın'ın ağabeyi Fatih Aydın Getirilmişti.
Seninki sarı tabii. Nasıl değil çok Seninki de mavi.
Emniyetteki sorgu işlemleri an itibariyle başladı. Sorgu işlemlerinden gelecek detayları birazdan İsmail Saymaz'la konuşacağız efendim.
Baba, bir şey diyeceğim.
Halk TV.com.tr yazarı, farklı konularda konuşacağız. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne dönüyoruz. Zira CHP Grup Başkan Vekili Engin Özkoç bir konuşma yapıyor, bir basın toplantısı düzenliyor.
Tamam, havuza.